Selamlar herkese, yine ben. Son birkaç gündür uyku düzenim bir hayli bozuk ki bunun nedenlerini zaten tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gündemi takip etmekten artık kendi hayatıma bile odaklanamaz oldum. Ve işin ilginç kısımlarından birisi de şu. Gündemi sadece bir saatliğine bile takip etmediğiniz zaman bütün gündemden bihaber kalıyorsunuz. İçerisinde olduğumuz süreci siz hayal edin yani. Ve birçoğunuzun da bildiği gibi, hatta o sırada zaten canlı yayındaydık, canlı yayında beraber takip ettik. Ekrem İmamoğlu dün tutuklandı arkadaşlar. Sabah saatlerinde bu karar verildi ve tabii ki sadece Ekrem İmamoğlu da değil, yanında birçok isim de tutuklandı. Bazı isimler ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklanan bazı isimler ilçe belediye başkanları olduğu için de elbette bu o yerlere şu anda kayyum atanacağı anlamına geliyor. Fakat İmamoğlu davasında henüz böyle bir şey yok. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanması gibi bir durum söz konusu değil. Keza İmamoğlu şu anda sadece yolsuzluk iddiasıyla tutuklandı. Kent uzlaşısı yani terör soruşturmasından dolayı tutuklanmadı. Bu soruşturmada adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Fakat yolsuzluk soruşturmasından dolayı tutuklu yargılanacak ve şu anda da zaten cezaevinde. Şimdi konumuza doğru bilinen bir yanlışı düzelterek başlayalım. Öncelikle bu İmamoğlu'nun yolsuzluk yaptığının kanıtlandığı anlamına gelmiyor dostlar. Daha önceden de söylediğim gibi tutuklu ile hükümlü farklı şeylerdir. Hatta sizlere genel olarak süreci şöyle açıklayayım. Herhangi bir kişi hakkında yakalama kararı çıkartıldığı zaman o kişi ifadesi alınmak üzere gözaltına alınır. Gözaltı süresi en fazla 24 saattir. Fakat ek gözaltıyla bu 48 saate kadar ulaşabilir. Ancak ortada eğer ki toplu işlenen bir suç varsa gözaltı süreleri 4 güne kadar uzayabiliyor. Ki zaten İmamoğlu da ortalama bu kadar gözaltında kaldı. Daha sonrasında ise savcılığın burada verebileceği iki karar var. Ya kişiyi serbest bırakır ya da tutuklama talebiyle hakimliğe sevk eder. Ve evet, tahmin edeceğiniz üzere savcıların tutuklama yetkisi yoktur. Bu kararı ancak hakimler verebilir. Savcı kişiyi tutuklama talebiyle mahkemeye sevk ettikten sonra, yani İmamoğlu'nda olduğu gibi, kişi sulh ceza hakiminin karşısına çıkar. Sulh ceza hakimi ise kişinin savunmasını dinler ve buna göre belirli başlı kararlar verebilir. Verebileceği ilk karar mesela kişiyi adli kontrol şartıyla serbest bırakabilir. Yani yurt dışına çıkma yasağı koyabilir veya ev hapsi verebilir. Ya da kişinin tutuklu bir şekilde yargılanmasına karar verir. Ve kişi elbette bu karardan sonra tutuklanarak cezaevine gönderilir. Fakat altını çizmek istediğim bir nokta var ki kişinin tutuklu yargılanmasıyla hüküm giymesi aynı şey değildir. Yani sulh ceza hakimi burada aslında bir hüküm vermez. Sadece kişinin tutuklu yargılanmasına karar verir. Ve bu kişi hapse girdikten sonra, yani İmamoğlu'na olduğu gibi, içerideyken yargılanma süreci devam eder. Ve burada oluşabilecek senaryolar şunlardır dostlar. Ya İmamoğlu belli bir süre sonra tahliye edilir, yani hapisten çıkar fakat yargılama süreci halen daha devam eder. Ya da mesela beraat edebilir. Yani beraat etmek demek dosyanın kapanması ve kişinin suçsuzluğunun anlaşılması demektir. Bu durumda kişi hem içeriden çıkar hem de dosya kapanmış olur. Tahliye ile beraat arasındaki fark budur. Ya da elbette kişi bu davadan suçlu bulunur ve ancak o zaman bu kişinin kaç yıl hapiste kalacağı belli olur. Yani bazı insanlar mesela özellikle Google üzerinden İmamoğlu'nun kaç yıl hapis yediğini falan sormuşlar. Fakat İmamoğlu henüz şu anda hapis cezasıyla karşı karşıya değil aslında. İmamoğlu şu an sadece tutuklu bir şekilde yargılanıyor. İkisi arasındaki fark tam olarak bu. Ancak Sonuç olarak hem diploması iptal edildiği için hem de kendisi şu anda hapiste olduğu için 2028 yılına kadar eğer ki bir şeyler değişmezse kendisi Cumhurbaşkanı adayı olamayacak. Ki biliyorsunuz ki dün de 23 Mart, yani CHP'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı için ön seçimleri yapıldı. Zaten tek aday da İmamoğlu'ydu, yani buradaki asıl amaç sayıyı göstermekti ve açıklanan verilere göre 15 milyon kişi dün CHP için oy kullanmış dostlar. Ve tabii ki bu olayların yaşanmasından sonra İstanbul Başsavcılığı da İmamoğlu'nun kent uzlaşısı soruşturmasından serbest bırakılmasına tepki gösterdi ve bu karara itiraz ettiler. Ve eğer ki bu itiraz değerlendirilir ve İmamoğlu bundan da ceza alırsa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacak demektir. Fakat şu anlık herhangi bir şekilde kayyum ataması söz konusu değil. Ancak bu günler içerisinde değişebilir tabii ki. Peki bu kent uzlaşısı dediğimiz soruşturma nedir tam olarak? Yani ben ilk başta bu soruşturmanın detaylarını okuduğum zaman gerçekten çok şaşırmıştım. Çünkü bu soruşturmanın açılmasının tek sebebi dostlar, 31 Mart yerel seçimlerinde DEM Parti'nin bazı büyükşehir belediyelerine aday göstermek yerine CHP'yi desteklemesinden dolayıymış. Yani bundan dolayı diyorlar ki siz terörle işbirliği yapıyorsunuz. Ulan kapatsana o zaman DEM Parti'yi. Yani madem bu şekilde görüyorsun, devlet değil misin sen? Kapat DEM Parti'yi, olsun bitsin. Ya arkadaş benim bu çelişkiyi hakikaten aklım almıyor ya. Madem bu parti hakkında böyle düşünüyorsun o zaman kapat. Laf söyleyen olursa emin ol biz de onların karşısında oluruz. Sen yeter ki gereğini yap. Ha bu arada bu söylediklerim İmamoğlu için de geçerli dostlar. İmamoğlu hakkındaki iddialar gerçekten de doğruysa eğer o zaman kanıtları koy, hepimiz tepki gösterelim. Ancak İmamoğlu'na açılmış olan soruşturmanın tamamı gizli tanıklardan oluşuyor ve gizli tanığın ifadesi de işte duydum, gördüm, ettim falan böyle saçma sapan şeylerle dolu. Ayrıca kim ulan bu gizli tanıklar? Seni kimin suçladığını bile bilmeden sen bu konu hakkında nasıl ifade verebilirsin ki? Gizli tanık. E iyi o zaman ben de bir sürü şeye gizli tanık olayım. Bol keseden herkes hakkında bir şeyler sallayayım yani. Ve tabii ki şunu da söylemeden geçmeyeyim. İmamoğlu'nun yolsuzluk iddiası doğruysa bile biz tabii ki İmamoğlu'na tepki gösteririz fakat tepki görmesi gereken bir kişi daha var. Bu yüzden de o kişiye de tepki göstermeyi ihmal etmeyiz elbette. Yani bazılarının aksine en büyük yolsuzluğu görmezden gelip de sadece diğer kişilerin yolsuzluğuna laf etmeyiz yani. Bu konu hakkında bir eleştiri yapılacaksa eğer herkese yapılacak. Özellikle bunun en büyüğünü yapana. Bu konuda da her ne kadar çok fazla açık konuşamasam da herkesin aklına eğer ki aynı kişi geliyorsa zaten çok büyük yolsuzluk yapıyor demektir. Yani siz düşünün, o kişiyi savunan insanların bile aklına büyük ihtimalle aynı kişi gelmiştir. O kadar büyüğünden bahsediyorum yani. Peki bundan sonra ne olacak? Canlı yayında da söylemiştim, tekrardan söylüyorum. İktidar bu noktadan sonra baskılarını iyice arttıracaktır. Ve hiçbir şekilde bundan geri adım atmayacaktır. Çünkü eğer geri adım atarlarsa eğer halka bir nevi bakın siz sokağa çıkarsanız biz geri adım atarız mesajını vermiş olurlar ve artık herkesi susturamadıklarını kabul etmiş olurlar. Bu yüzden de baskıları büyük ihtimalle bugünden sonra daha da artacaktır. Ta ki herkes pes edip evinde oturmaya başlayana kadar. Bizimse burada yapmamız gereken şey dostlarım bu zulme hiçbir şekilde sessiz kalmamak ve elimizden geldiğince tepkimizi koymaya devam etmek. Ama şayet eğer bu süreçte insanlar yavaş yavaş pes ederse ve protestolar biterse işte o zaman malum kişinin dediği gibi 2071'e kadar aynı iktidarla devam ederiz. Ve değil makarnayı, soğan ekmeği bile zor bulur hale geliriz. Eleştirin, eleştirmekten korkmayın. İktidarı da eleştirin, muhalefeti de eleştirin. Bakın ben emin olun muhalefetten %100 memnun değilim. Hatta eleştirebileceğim çok şeyleri var. Ama bunu söylediğim için büyük ihtimalle bana birçok kişi tepki gösterecek. Fakat önce Erdoğan gitsin arkadaş ya. Çünkü benim için önümüzdeki en büyük problem bu zaten. Yoksa emin olun yarın mesela bir seçim olsa ve CHP başa gelse ben çok yüksek ihtimalle muhalif kalmaya devam edeceğim ve bu sefer de yeni hükümeti eleştireceğim. Çünkü bu kişilerin de bana ters olan birçok söylemleri var. Ama bu söylemler bile Erdoğan'ınki kadar değil. Ben bu adamdan nefret ettiğim kadar kimseden etmedim ya. Benim çocukluğumu, gençliğimi, geçmişimi, geleceğimi çaldın sen. Ve umuyorum ki hesap verdiğini görmeden bu dünyadan gitmem. Tek ve en büyük dileğim budur. Söyleyeceklerim de bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.